Şimdi ben mesela nakliyeciyim, tamam mı?
Evet.
Dün e, bir yere gittim. yüz liraya gittiğim yere adama iki yüz lira dedim, tamam mı? Bir de muhalif ya bir ince. Ya dedi moruk dedi buraya dedi yüz, en çok dedi yüz elli liraya yüz yirmi liraya gidiyorlar. Abi dedim mazota dünya zam geldi dedim amına koyayım. İki sefer dolar dedim kaç para oldu? Ya amına koyayım şeye ne zam geldi? E, mazota elli kuruş. Mesela dün itibarıyla.
Tamam.
Ya bir depoda yirmi lira fark ediyor amına koyayım. Yani bir nakliyede ne kadar fark edecek? iki lira, bir lira. Ama biz ona elli lira koyduk.
Hı.
iki yüz dedim de sonra yüz elliye gittim adama. elli lira fark koyduk. Şimdi ben onu her türlü çıkarıyorum. Ama sabit çalışan adam bunu gidip de fabrikaya ya işte e, mazota zam geldi veya dolara zam geldi benim maaşıma beş yüz lira zam yap diyemiyor. Ee, en çok e, düzülen de bu takım yani.
Öyle zaten.
Ama iş adamı ne olacak yani? Adam diyelim kafesi, e, şimdi karşımızda ne kafe o?
Çibo.
E, Kofe Çez. Ne demek o amına koyayım?